Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us karakteri çizeceğiz. Canım çok fena sıkıldı. Animasyon fikri bulamadım. Aslında bir tane hazır animasyonum var. Onu da hazırlıyorum. Ses sıkıntıları var. Onları düzelteceğim. Şimdi çizelim biz Among Us karakterimizi. Önce ben gövdeden başlayacağım. Bir yanına pet de çizeceğim. Bir de bunun ölü halini çizeceğim. Hangi renk yapsam düşünsem, bir de diyorum da sarı renk yapacağım aynen. Sarı renk yapsak güzel olur. Hemen şöyle çizeyim. Resim videosu da aslında daha kolay çekiliyor. Gördüğünüz gibi 11 dakika oldu bildiğiniz video. Yani tahmin ediyorum şu an, bilmiyorum. Öyle hazırlarım ben. Daha fazla resim videosu atayım mı? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi şöyle bacakları çizelim. Hemen çizeriz. Video da uzun sürecek ya. Aslında çizerken de sıkılmıyorum. Ben eğleniyorum. Başka çizim falan isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Tamam, bacaklar bitti. Şimdi şu gözü mü, gözlük mü neye benziyorsa onu çizelim. Öndeki cam gibi olan. Hemen çizeyim şöyle. Aslında bu Among Us'u yapmak da kolay da videoyu 10 dakika sürdüreceğim ben. 10 dakika sürdürmek de garip olur. Çünkü yanına pet ve ölü halinde çizeceğim dedim. Tamam, bakın böyle oldu. Güzel mi sizce? Bence güzel. Neyse, devam edelim. Şimdi bunu bir de nasıl yapacağız? Şuralara biraz daha şöyle çizelim. İyice net gözüksün. Ben çizeyim şöyle. Tamam. Şurayı da biraz yapayım. Size resim ters geliyor ama bana göre düz, sonra çevirip göstereceğim tamam bitince. Ara sıra gösteriyorum zaten bazı yerlerini yapınca. Hemen şuraları da yapalım şöyle. Şunu da çizeyim. Tamam oldu. Şimdi bunu boyayacağız. Hemen ben pastel boya mı alsam? Evet, pastel boya alacağım. Pastel boyayla boyarım hemen. Sarı renk. Ben hemen boyayayım. Ben hemen boyuyorum. Şimdi boyayayım şöyle. Tamam, boyadım. Şimdi böyle oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? Bakalım. Evet. Şöyle kenarlarına siyah kalemle geçeceğim. Daha iyi gözüksün diye. Normalde keçeliyle geçsem daha iyi olurdu ama şu an onu alacak zamanım yok. Çünkü yanımda kalmadı. Hemen bunu boyayayım.
Güzel oluyor karakter. Bakalım. Tamam, şöyle de boya boya, tamam. Güzel duruyor. Şöyle geçelim iyice üstünden. Geç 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 geç. Tamam, şuradan da şöyle geçelim. Hı, tamam, bir de şu çantayı da geçelim. Hemen olmadı. Ha. Tamam oluyor. Bir de şu gözlükten de geçelim. Önce şu, tamam. Şimdi şu gözlüğü de yapalım. Hemen şöyle üstüne ben geçeyim. Tamam. Güzel oluyor. Hemen şöyle. Güzel oldu ha karakter. Gerçekten güzel oldu. Tamam. Şurayı da boyayalım hemen. Hemen şöyle geçelim. Tamam. Şimdi şu gözün arayı da maviye boyayalım. Bunu da pastelle yapayım ben. Evet. Hemen ben burayı boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, boyamam bitti sonunda buradan. Şimdi yanına bir de pet çizeceğiz. Önce şurayı da griye boyayayım. Ben burayı hep gri diye görüyorum oyunda ama lacivert de olabilir. Ben hep gri yapıyorum. Tamam. Güzel oldu. Şimdi yanına bir de pet çizeceğiz. Bakın karakter böyle oldu. Güzel oldu bence. Güzel mi, yorumlara yazarsınız. Şimdi yanına bir de ben pet yapayım. Minik şu sarı petten. Hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, peti de yaptım. Güzel oldu bu da. Biraz işte. Ay, tamam. Oldu. Şimdi ne yapacağız? Bir de bunun ölü halini mi yapsak? Önce şöyle, evet. Ölü halini yapalım hemen bunun. Şöyle ben çizeyim. Şöyle. Onu da mı sarı yapsam ki? Evet, onu da sarı yapacağım ben. Sonra bir de arka tarafını boyarız. Tümünü boyamam tabii. Video çok uzar. Hemen ben şöyle bir de şuraya kemik yapacağım. Da önce bir de şunun iki tarafı ayrı renkli, şimdi fark ettim. Hemen altında ben turuncu gibi bir şey boyayayım onu. Şuradan bir şöyle pastel boya var. Bunu yapacağım.
Belki güzel durur. Hemen şöyle boyuyoruz. Tamam. Bu da güzel oluyor ya. Cidden güzel oluyor. Durduk yere aklıma geldi ve çizesim geldi. Ben de video çektim. Tamam, şöyle üstündekileri alalım. Şimdi şu kulak çöpüyle böyle boyayı da atacağım daha iyi gözüksün diye. Hemen şöyle süreyim. Tamam. Şöyle bir şu köşeye. Tamam. Şuraya da oldu. Şuna çıkana bakın. Tamam, şimdi şöyle halin şu kemiği çizelim. Şöyle. Bu arada yine başka bir şey çizmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Onu da çizerim belki. Hemen şöyle yapayım. Şurayı silelim. Kemik şöyle. Heh. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi bunun vücudunu da çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, vücudunu da çizdim, boyadım. Ve şimdi burayı kanlı halini çiziyorum ve boyuyorum. Daha güzel oluyor. Hop. Güzel oldu ya. Şurayı da boya. İyi, taşmadan boyamam gerek. Elime de bulaştı. Neyse, bir şey olmaz. Şurayı da boyayalım. Şöyle burayı da ve hazır. Birazcık boş kaldı. Tamam. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, petin de yanlarına siyahlı geçtim. Öylün de yanından geçtim. Şimdi bir de bunların arka tarafını mı boyasak? Evet, arka tarafı boyayalım. Şöyle laciverte. Ama tümünü boyamayacağım. Şöyle birazını boyayacağım. Öyle bırakacağım. Hemen yapayım. Bu arada yoruma ilk ne çizmemi istiyorsanız ilk yazan kişininkini yapacağım. Tabii o yazarsa. Hemen şuraları boyayalım. Şöyle uzayda gibi olsun. Beyaz pastel boyam yok ya. Yıldız çizerdim. O bitmiş herhalde. Evet. Hemen şuraları da boyayalım. Cidden güzel oluyor.
Hemen şöyle boyayayım. Çizeyim diyorum habire. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Güzel mi sizce? Bence güzel. Hemen şunu da kulak çöpüyle kenarlarını şöyle biraz silelim Hemen de bulaşıyor kulak çöpüne. Şu kenarları hemen yapayım. Şuraları biraz daha boyayayım. Evet. Şöyle şöyle. Şurayı da. Hı, güzel oldu. Oraya bir şey düştüm. Şuraları, şuraları. Tamam. Şöyle. Ben şurayı da. Uzayda gibi yaptım ama oldu mu tam bilmiyorum. Ben buraya kulak çöpüyle kenarlarını şöyle yapayım. Ben buraları da. Bunu yapınca boyalar da birleşiyor. Boşluk kalmıyor ama tümünü yapsam şu an tam yetmiyor. Çünkü pamuk üstündeki şey oluyor. Pamukla yapsam aslında daha kolay olurdu. Üstüne şöyle dağıtmaya şuraları da yapalım. Hı, doldu buralar. Tamam. Güzel oldu. Şimdi şunları kenara çekelim. Şurayı biraz daha kırmızı yapalım. Tamam. Bakın şimdi göstereyim size de resmi. Bakın böyle oldu. Güzel olmuş mu sizce? Yaklaştırayım biraz da. Şöyle yaklaştırayım. Heh, tamam. Güzel olmuş mu sizce? Yorumlara yazın. Aslında ben bir de şu lacivertli yerlere biraz daha siyah boyayayım. Evet arkadaşlar, şimdi lacivertli yerlere siyah boyayacağım. Hemen elime aldım. Boyuyorum. Boya boya belki daha iyi olur diye düşündüm. Tam full şey yapmayacağım. Biraz böyle boşluk bıraka bıraka yapayım ki tam böyle uzayda gibi olsun. Bir de aslında aynen boşluk bıraka bıraka yapayım. Yıldız var gibi oluyor hem. Şöyle beyaz boşluklar oluyor ya. Ama şuraya taştı biraz, bir şey olmaz. Şimdi bakın. Güzel oldu mu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İlk yoruma çizmemi ne istiyorsanız yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.